Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Nikon Z yedi ve Z altıyı inceliyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır Nikon kullanıcısıyım. Aslında uzun zamandır derken fotoğrafa başladığımdan beri dijital makinalardan önce filmli makinalarla Nikon'la başladım ve o günden beri hala Nikon kullanıyorum. Bu yüzden de Nikon makinalarla ilgili uzun bir tecrübem oldu diyebilirim. Tabii ki bu arada satın almış olmasam da Sony gibi, Canon gibi, Fuji gibi makinalarla çekimler yaptım ve onları da test etme imkanım oldu. Şimdi bu tecrübelerime dayanarak bugün size Z yedi ve Z altıdan bahsedeceğim. Makinenin, makinaların ortak yönleri neler, farklılıkları neler ve benim için en önemli olgular neler, bu makinaları neden kullanıyorum? Başlıyoruz. Anadolu'nun göz bebeği Kapadokya'ya geldik bu hafta. Kapatmayı unutmayın makinalarımız. Şuna bir bakar mısınız? Of! Burası nasıl bir yer? Hey! YouTube! Evet, biliyorsunuz her profesyonel fotoğrafçının hayali her türlü fotoğraf senaryosunu veya videoyu en iyi şekilde başarabilen bir kameraya sahip olmak. Fakat maalesef böyle bir dünya yok. D S L R'dan bildiğiniz gibi D beş ve D sekiz yüz elli gibi yerleri farklı. Ben de aynasız kameralara geçtikten sonra Z yedi ve Z altıyı işlerimde beraber kullanıyorum. Şimdi isterseniz gelin bu makinaların ortak özelliklerine, birbirlerini ayıran özelliklerine ve bunların benim için ne ifade ettiğine beraber bakalım. Evet arkadaşlar, Z altı ve Z yediyi elimize aldığımızda makinalar birbiriyle tıpatıp aynı. Tüm özellikleri, yani fiziksel özellikleri birebir aynı makinaların. Bu da benim için hem ergonomik olarak, lens kullanımı olarak ve taşıma olarak çok güzel bir avantaj. E, makinaların gövdesinin en önemli özelliği bence D sekiz yüz elli seviyesinde hava şartlarına dayanıklı yapılmış olması. E, dolayısıyla aynasız bir kamerada böyle dayanıklı bir gövdenin olması da benim için olmazsa olmaz bir özellik. Evet, menü ve kullanıma geldiğimizde iki makinede de tüm menü ve kullanım aynı tabii ki. Nikon'dan alışık olduğumuz bir iki fark dışında e, alışık olduğumuz menüye sahibiz bu aynasız kameralarla da. Bu da benim için çok önemli. Çünkü uzun zamandır Nikon kullandığım için başka menüye geçtiğimde böyle bildiğiniz afallıyorum. Dolayısıyla e, bu kameraya baktığımda, özellikle yukarıdan baktığınızda şurada gördüğünüz P S A M, yani e, program, Enstantane öncelikli, diyafram öncelikli ve manuel modları ayar yaptığınız ünite normalde Nikon'un ilk defa kullandığı bir ünite. Buna alışık değiliz. Fakat ben bunu oldukça beğeniyorum. E, çünkü hem kameraya daha böyle retro bir hava veriyor, hem de kullanıcı dostu bir ünite bence. Dolayısıyla e, bu ünitenin üzerinde bir de U bir, U iki ve U üç menü bankalarını görüyoruz. Bu menü bankaları çok faydalı arkadaşlar. Mesela şöyle kullanımı: manuel modda veya diyafram öncelikli herhangi bir modda istediğiniz ayarları yapıyorsunuz. Ve menüye gidip setup menüden U bir, U iki, U üçe hangisini isterseniz o ayarları kaydediyorsunuz. Ve ondan sonra U bire veya U ikiye geldiğinizde veya U üçe geldiğinizde bu ayarları makine geri çağırıyor size ve bu size müthiş bir zaman kazandırıyor. Evet, bu menü bankalarını ben şöyle kullanıyorum arkadaşlar. U bire manzara, U ikiye portre ve U üçe de aksiyon ayarlarımı yapıyorum. İki kamerada da e, bu şekilde kullanıyorum. Karışmasın kafam diye. Çünkü birbirine olan benzerlikleri de bazen hangisinde olduğunuzu unutabiliyorsunuz. E, U birde manzara ayarları şöyle. Otomatik I S O kapalı, I S O altmış dörtte ve manuel pozlama değerinde. Portre modunda ise özellikle yüz tanıma gibi fokus özelliklerini açıyorum. Diyafram öncelikli moda geliyor ve otomatik I S O'da kullanıyorum. Aksiyon ayarlarında U üçte ise yine diyafram öncelikli, otomatik I S O açık ve e, aksiyonun çeşidine göre de fokus ayarlarımı yapıyorum. Evet, iki kameranın da L C D'leri tabii ki aynı özelliklerde. iki milyon yüz bin noktaya sahip üç nokta iki inç büyüklüğünde bir L C D'si var. Gayet keskin. E, bu L C D'de benim en çok hoşuma giden e, dokunmatik hissinin çok başarılı olması. Telefondaki gibi hiç sorun yaşamadan dokunmatik L C D'yi kullanabiliyorsunuz. Evet, e, elektronik vizöre geldiğimizde burada konuşacak biraz daha fazla şey var bence. Çünkü e, benim daha önce yaptığım iki bin yirmide aynasıza neden geçtim videomda, şu anda yukarıda görebilirsiniz o videoyu. E, orada da bahsettim. Benim için elektronik vizörler aynasız kameralara geçmemdeki en büyük engeldi. Çünkü birkaç kez elime geçti ve gözümü dayadığım anda alışmış olduğum o büyük full frame'in vizöründen böyle ufacık bir ekran görüntü e, geç geliyor. Dedim ki imkan yok benim bunları kullanmama. Fakat Z altı ve Z yedide şu anda e, üç milyon yedi yüz bin noktaya sahip yüksek çözünürlüklü bir O L E D e, ekran koymuşlar. Hatta şu an beni izleyen arkadaşlarımdan benimle çekime gelenleri varsa onlar biliyorlar. Çünkü çekimde gerçekten ben bu e, E V F dedikleri elektronik vizöre gerçekten hayran oldum. Çünkü müthiş bir keskinlik e, ve çok büyük avantajlarla geliyor. E, en önemli avantajı normalde bizim e, D S L R'ların vizörlerinden baktığımızda biliyorsunuz enstantane değerleri, diyafram değerleri, karta ne kadar kaldı gibi, e, kaç tane daha yazabiliriz fotoğraf gibi bilgiler var. Poz-, pozometre değerleri var ama burada focus peaking gibi, yani net noktaların ne olduğunu gördüğümüz, ayrıca pozlama değerlerimizin ne kadar artıp ne kadar, e, azaldığını da direkt vizörden bakarak görebiliyoruz. Bu eğer vizör çok kaliteliyse bu gerçekten de normal vizörün, optik vizörün çok daha önüne geçen bir özellik. Fakat benim için kullanıcı olarak bunun iki tane büyük artısı daha oldu. Bunlardan birincisi, çok ışıklı ortamlarda genelde fotoğraf çekiyoruz. Manzara fotoğraflarında öğlenden başladığımızda veya sabah gün doğduğunda ışığın çok olduğu durumlarda play'e bastığımızda vizörden, biliyorsunuz L C D'den fotoğrafı görmek istiyoruz. Fakat o ışıklı ortamda vizöre gözünüzü koyduğunuz anda optik vizörde yapamayacağınız, e, elektronik vizörün içinden fotoğrafınızı inceleyebiliyorsunuz. Fotoğrafınıza yaklaşabiliyorsunuz. Hem çekim esnasında hem, e, çektikten sonra fotoğrafın keskinliğini vizörden kapkaranlık bir ortamda bir karanlık odaya girmiş gibi, e, büyük bir avantaj sağlıyor bence. Bir de, e, şu avantajı var. Yakını göremeyen insanlar, biliyorsunuz L C D'de şöyle yapıp bakıyor bazı fotoğrafçılar. Benim de gözler gitmeye başladı. Gözlük takıyorum o yüzden. Yakın sorunu başladı bende de. Vizörün ayarı, optik ayarı elektronik vizörde de gözümüze göre olduğu için gözümüzü dayadığımız anda, e, yakın olmasına rağmen gözünüze oradaki lensin, e, cam gibi net görebiliyorsunuz. Bu da bence çok büyük bir elektronik vizörün artısı. Evet, gelelim stabilizasyon meselesine. E, I B I S deniyor buna. In-Body Image Stabilization demek. Yani gövdeden. Bunu nasıl yapıyor yeni kameralar, yeni teknoloji? Sensörü hareket ettirerek, e, bir stabilizasyon sağlıyor. Biliyorsunuz eski, e, D S L R'da kullandığımız, eski demeyelim onlara ama D S L R'da kullandığımız F-mount lenslerimizin bazılarında V R özellikleri var ve bunlar bize yaklaşık bir üç stop, önceleri iki stoptu, sonra üç stopa çıktı avantajları. Böyle avantajlar sağlıyorlar. Fakat gövdenin içinden yapılan stabilizasyon bize beş stop kadar bir avantaj sağlıyor. Bu hem videolarda hem fotoğraflarda daha karanlık ortamlarda elde çekebilme imkanı bence süper bir özellik. Çünkü bir bölü yirmide bile net fotoğraf çekebildim bununla denediğim zaman. Ee, ve bu da çok önemli ortak özelliklerinden bir tanesi iki kameranın da.
Evet, küçük bir değişiklik ama, e, Nikon ilk defa bu üst top L C D dedikleri üstteki küçük L C D'yi de O L E D'e çevirdi. Eskiden biliyorsunuz bunlar daha, e, basit bir sistemle bize bilgi veriyordu. Hoş, ben o sistemi seviyordum. İnternette bununla ilgili çok fazla yazı var. Casio efendim saatlerin yazılarına benziyor diyorlardı. Bence onun da güzel bir havası vardı. Şu anda, e, bu O L E D ekranda, e, tabii ki bu tip yeni teknolojiye ayak uydurdu ve Nikon oradaki eleştirilere de güzel bir cevap vermiş. Evet, gelelim, e, bu iki kameranın birbirinden farklılıklarına. Tabii ki en önemli farklılık sensör farklılığı arkadaşlar. Nikon Z yedi, e, Backside Illuminated C M O S sensöre sahip. Backside Illuminated ne demek derseniz, e, bu yeni bir teknoloji. E, aradan kabloları kaldırdılar ve arka tarafa aldılar. Dolayısıyla daha çok ışık görüyor makineler. I S O performansları biraz arttı. Bunun teknik şeylerine şu anda girmiyorum, detaylarına. Z yedi, e, biliyorsunuz ikisi de full frame. Z yedi kırk beş nokta yedi megapiksel, Z altı ise yirmi dört nokta beş megapiksel. Şimdi, e, işte bu megapiksel farkı aslında iki kameranın tamamen kullanım alanını değiştiriyor. Şöyle düşünün. İki aynı boyuttaki full frame'in içerisine bir tanesine kırk beş nokta yedi megapiksel sığdırıyorsunuz. Yani birer birer fotositeler var. Bu fotositelerin her biri Z yedide daha küçük. Z altıda ise daha büyük. Niye? Çünkü onun aynı full frame boyutunda daha az fotosite var. Çözünürlük daha düşük olduğu için. Ee, bu da neye yarıyor? Fotositeler ne kadar büyük olursa ışığa duyarlılıkları o kadar artıyor ve o makinenin I S O performansı daha fazla oluyor. İşte bu sensördeki farklılık, e, Z altının I S O'sunun Z yediden daha başarılı olmasına sebep oluyor. Bu bir de Z altıya koyulan on iki F P S çekim hızıyla birleştiğinde, yani saniyede on iki kare, e, çekim hızıyla birleştiğinde bu makina aksiyon için daha konser gibi daha karanlık ortamlarda çekim yapabilmek için I S O performansı yüzünden, Z yedi ise daha keskin görüntüler, daha yüksek çözünürlük ve manzaralar için daha uygun. Benim de biliyorsunuz manzara fotoğrafları ve ticari işlerimde olduğu için bu sebeple ikisini birden kullanıyorum. Bu arada, e, iki sensörün birbirinden bir farklılığı da Z yedinin üzerinde, e, A A filter denen anti-aliasing filter veya, e, optical low pass filter diye de geçer. Bunun Türkçesini şöyle çevirebiliriz. E, kenar yumuşatıcı filtre. Bu filtre, e, low pass filter Z yedide yok fakat Z altıda var. Peki neden? Ne işe yarıyor bu filtre?
E, low pass filtreler arkadaşlar, e, doğada genelde böyle bir şeye rastlamazsınız. Sık tekrar eden mimarideki e, paternleri düşünün, kalıpları düşünün. Çatıların kiremitleri, çok uzaktan bir fotoğraf çekiyorsunuz ve mimari binalar var. Onların pencereleri e, veya bir sineğin çok yakından gördüğünüzde gözünüzde, gözündeki o küçücük noktalar aslında makro dünyada var ama doğada bu tip kalıpları göremiyorsunuz. Bu kalıplar sensörün içindeki fotositelerin büyüklükleriyle çakıştığı zaman renk bozulmalarına ve optik yanılsamalara neden oluyor. Şu an ekranda gördüğünüz şeyleri belki fotoğraflarınızda daha önce yaşamışsınızdır ve buna da more deniyor. Bu more denen sistem e, bu çakışmadan meydana geliyor arkadaşlar. Nikon fotositeler küçüldükçe bu çakışma da azalıyor. Çünkü o ileride küçük olduğu zaman daha büyük fotositelerle onlar birbirine çakışıyor ve bu paternler oluşuyor. Z yedide bu daha e, az olası bir durum. Çünkü daha yüksek e, bir piksel var ve buradaki tabii ki öncelik her zaman daha keskin ve daha büyük e, baskılar alabilen işler çıkarabilmek. Stüdyo fotoğrafçılığı gibi veya işte benim e, üstüne uğraştığım manzara fotoğrafçılığı gibi şeyler. Z altı ise e, konser çekimleri, aksiyon çekimleri gibi işlerde e, çok daha başarılı. I S O'su da daha başarılı biraz önce anlattığım gibi. Dolayısıyla sensör biraz önce dediğim gibi makinaların kullanım farklılığını etkiliyor. Bu arada I S O performansından bahsetmişken Z yedi I S O altmış dört ile yirmi beş bin altı yüz arası I S O performansına sahip. Z altı ise I S O yüz ile elli bir bin iki yüz I S O arası çalışıyor arkadaşlar. Evet, otofokusa gelirsek Z yedinin tabii ki daha fazla megapikseli olduğu için dört yüz doksan üç hibrit otofokus noktasına e, sahip. Z altı ise iki yüz yetmiş üç fokus noktasına sahip. Bu focus tracking dediğimiz hareketli bir e, objenin takibini etkilemiyor. Aslında iki makinede bu özellikler olarak aynı. Fakat e, bu D, Z yedide biraz daha ince ayarlar. Yani bir ürün çekerken tam istediğiniz noktaya gelmesi konusunda size daha fazla yardımcı olduğu söylenebilir. Biliyorsunuz özellikle e, aynasız kameralarda fokus sisteminin sensör üzerinden yapılmasıyla işler çok hızlandı ve teknolojik gelişmeler yaşandı. Bunlar da en çok video dünyasına etki ediyor ve videoda da fokus e, çok önemli bir halde biliyorsunuz. Çünkü çoğu insan elde çekimler yapıyor ve fokusu otomatik takip etsin istiyor. Çünkü sinema sektöründe de en zor iş fokustur. Ben size bunları daha önce anlattım. Fokus puller'ların nasıl çalıştıklarını o e, Hatta yukarıda şu an gördüğünüz bölümde inceleyebilirsiniz. E, çünkü fokus çok önemli bir konu. Fakat teknoloji tabii ki bana sorarsanız sinema sektöründe hala manuel yapılıyor her şey. Çünkü manuel fokus gibisi yok. E, ancak şu an beni gördüğünüz bu ortamdaki bir e, çekimde otofokus önem kazanıyor. Gözü takip edebiliyor, e, yüzü tanıyor gibi yeni özellikler. E, iki bin on sekizde Z altı ve Z yedinin çıkmasıyla otofokus sisteminde tabii Nikon bayağı bir e, e, sınır atladı ve diğer rakipleriyle artık yarışabilir bir seviyeye geldi. Özellikle de son zamanda çıkan yeni yazılımlarla göz tanıma, yüz tanıma, hatta evcil hayvanların bile gözünü ayrıca tanıma özellikleriyle, bu özellikleri ben de denedim. Gayet başarılı çalışıyorlar. E, otofokus sistemi çok başarılı hale geldi. Evet, iki kamerayı birbirinden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de video arkadaşlar. Video benim için de çok önemli. Biliyorsunuz hem YouTube prodüksiyonlarımda hem ticari işlerimde e, video çok önemli bir yer kaplıyor. İki kameranın e, manzara ve aksiyon, Z yedi manzara, bu aksiyon Z altı diye düşünebiliriz ama aslında benim için Z altı benim video kameram. E, ne fark var diye sorarsanız ilk başta tüketicinin baktığı şey genelde dört K çekiyor mu olması. Tabii ki iki kamerada dört K çekiyor. Bunu saniyede kaç kare hızda çekiyor olması da önemli biliyorsunuz. E, iki kamerada e, yirmi dört, yirmi beş ve otuz kare çekim yapabiliyorlar. E, bin seksen p'de ise, full frame'de ise altmış frame ve yüz yirmi frame çekim yapabiliyorlar. yüz yirmide biliyorsunuz slow motion'a giriyor artık. E, ve ikisi de bu konuda çok başarılı. Özellikle bin seksen p'deki görüntülerini ben çok beğendim. Çok fazla sıkıştırma olmuyor ve e, çok dağınık görüntüler çıkmıyor. Çünkü yüz yirmi kare dediğiniz zaman e, çok yoğun bir bilgi demek ve bunu işlemcilerin işlemesi çok zor. Ama aynasız teknolojisi bunun da artık üstesinden gelebiliyor. Peki e, dört K'dan full frame'den bahsettik. E, saniyede çektikleri kare sayısından bahsettik. Fakat tüketicilerin çok bilmediği fakat biz profesyoneller için, bu işi yapan insanlar için çok önemli bir olgu daha var. Bu da e, aynasız kameraların sensörden okudukları bilgiyi dört K'ya nasıl çevirdikleri. Bunda şu anda teknik detaylarına çok girmeyeceğim dört tane yöntem var. Bunun birincisi downsampling denen yöntem. Yani aslında e, şöyle düşünün, Z altının e, altı K'dan biraz daha büyük bir sensör e, bilgi e, kapasitesi var. altı K'nın üstünde bir görüntüyü kaydediyor.
Ve işlemcinin de yardımıyla onu dört K'ya küçültüyor. Bu en az kayıpla ve en kaliteli alınan görüntüdür. E, post prodüksiyonla uğraşan arkadaşlar bilirler. dört K yapılan şeyi bin seksen p olarak export ettiğinizde normal bin seksenden daha kaliteli bir görüntü alırsınız. Bu da bunun gibi bir şey. Diğer bir yöntem line skipping yöntemi. Bu da Z yedi gibi çok yüksek çözünürlüklü makinalarda kullanılıyor genelde ve Z altının downsampling'i kadar kalite yok maalesef. Tabii ki bu farkı normal sosyal medyada gördüğünüz içeriklerde anlayamazsınız. Line skipping ne demek? Piksel boyunda bazı pikselleri makinenin tanımayarak es geçmesi gibi düşünebilirsiniz. Çok detaylara girmiyorum bunda. Ee, diğer bir yöntem de e, pixel binning dedikleri ve cropping. Crop bunların en kötüsüdür. Çünkü şu an ekranda gördüğünüz gibi şu an bu yayını ben dört K bu yayını cropladığım anda e, lensin açısından da kaybediyorsunuz ve e, bazı kameralarda e, bu crop yöntemi kullanılıyor ve bu hiç tavsiye edilmeyen bir yöntem. O yüzden de Z altının e, video sektöründe çok ön plana çıkmasının en büyük olayı aslında profesyonellerin bunu downsampling yüzünden, yani altı K'dan dört K'ya çevirmesi yüzünden tercih etmesi. Bu arada tabii ki en önemli olgulardan bir tanesi de e, D S L R'da göremediğimiz artık aynasız kameraların Z altı ve Z yedinin dört K görüntüyü e, on bit ve dört iki iki N-Log formatında e, dışarıya H D M I aracılığıyla kayıt cihazına çıkarması. Özellikle ben e, Z altıyı bu şekilde kullanıyorum. Atomos kayıt cihazıma e, H D M I yoluyla log profil olarak çekiyorum. Log ne demek? Aslında fotoğraftaki RAW'a en yakın, yani içinde daha fazla renk ve ışık bilgisinin bulunduğu video formatı demek arkadaşlar. Benzerlikleri ve farklılıkları bitirdik. Böylelikle iki kameranın da aslında çoğu özelliğine değinmiş olduk. Ee, peki benim Nikon'u tercih etmemdeki, bu makineleri tercih etmemdeki en önemli özellikler neler? İlkine gelirsek arkadaşlar, Color Science denen renk bilimi. Ben bugüne kadar bir sürü makine denedim. Fakat Nikon gibi ten renklerini alan ve e, hem dinamik alan konusunda çok başarılı. Yani şu an ekranda gördüğünüz gibi çok koyu alanlardan veya patlamış alanlardan mümkün olduğunca e, geri getirebilen, hem dinamik alan konusunda hem de renk yönetimi konusunda gerçekten e, daha iyi bir sistem görmedim.
Evet, iki bin on sekizde Nikon aynasızların duyurulmasında biliyorsunuz çok fazla lens yoktu. Fakat şu anda ekranda gördüğünüz Nikon'un, e, Z mount dediğimiz lensleri geliştirmesiyle, e, iki bin on dokuzda özellikle çok başarılı lensler çıktı ve her geçen günde bu lens bölümü artıyor. E, tabii ki şu gördüğünüz, e, F to Z adaptör denen F-mount Nikon'ları Z mount'a uygun hale getiren ve otofokuslarıyla hiçbir sıkıntı yaşamadan kullandığınız adaptörlerle, e, geçmişte yaptığınız lens yatırımlarınızı da bu sistemlerin üzerinde kullanabiliyorsunuz. En eski lenslerinizi de kullanabilirsiniz. E, bildiğiniz gibi çoğu insanda olan yirmi dört yetmiş, yetmiş iki yüz, on dört yirmi dört gibi lenslerimi de ben de, e, bu makinelerin üzerinde de kullandım. Fakat, e, Nikon'un Z mount'u özellikle, e, design olarak, tasarım olarak yeni bir, e, teknoloji ve gerçekten kendi S serisi denen on dört otuz F dört S kullanıyorum mesela. Benim manzara fotoğraflarımı gördüğünüz bu fotoğraflar, şu an ekranda da görüyorsunuz bazılarını. Bunlarda kullandığım on dört otuzdan inanılmaz memnun kaldım. Hatta ben bu lensi alırken F dört diyafram bu lens diye ya on dört yirmi dört iki sekiz ne zaman çıkacak acaba Z mount'a göre diye düşünüyordum. Fakat, e, on dört yirmi dört ile karşılaştırmalarını yaptım. O da bende olduğu için gerçekten bu sistemdeki yeni lenslerin F-mount lenslere göre daha keskin olduğunu gördüm. Sadece keskinlik değil, kenar keskinlikleri de çok daha başarılı. Dolayısıyla lensler konusu da, e, benim için çok önemli bir konu. Çünkü işin kalitesini veren her zaman lenstir biliyorsunuz. Ve Nikon'un da, e, Z-mount lensleri oldukça başarılı. Evet, benim için çok önemli bir konu da makinenin ergonomisi arkadaşlar. Çünkü Nikon kullanıcıları bilirler. Gerçekten gövdeleri çok sağlam ve ergonomiktir. Mirrorless'ta da, ay-, aynasız sistemde de bu geleneğin devam etmesi benim için mükemmel oldu. Bazen gerçekten, e, D S L R kullanan arkadaşlarla çekime gittiğimizde geçen D sekiz yüz onu elime aldım böyle. Dedim ki uf, ben bunu nasıl taşıyormuşum dedim ya. Yani gerçekten ondaki tabii çok büyük olduğu için onlar daha da böyle ele oturuyor ama Nikon bu kadar küçük bir gövdede bu ergonomiyi başarmış. Bu da benim çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Benim için, e, özellikle manzara fotoğrafçılığında çok kullandığım Focus Shift Photography denen, e, özellik benim için çok önemli oldu. Neden? E, biliyorsunuz ben uzun pozlama, e, bölümlerimde de anlatıyorum.
Manzara fotoğrafçılığında genelde önde bir öğe olsun istiyoruz ve arkada bu perspektifi yerleştiriyoruz. Ve en öndeki obje ile en arkadaki arasındaki her yerin net olmasını istiyoruz. Portre fotoğrafçılığının tam tersine. O yüzden daha kısık diyaframlar çalışarak bu ancak elde ediliyor. Fakat F on altının üstüne hep çıkılmamasını tavsiye ederim. Çünkü diffraction denen olay var. Bunu her bölümde anlatıyorum genelde. Dolayısıyla e, bu lensin artık e, kalitesinin bozulmasının önüne geçebilmek için manzara fotoğrafçıları ne yapıyor? Focus stacking denen yöntemi kullanıyorlar. Önde bir kare çekiyor, arkasındaki bir yere e, odaklıyor, fokus alıyor, oradan arkaya doğru gidiyor ve bu biraz zor ve uzun bir süreç. E, Nikon'un Focus Shift e, Photography özelliği sayesinde istediğiniz ayarı şu an ekranda gördüğünüz menüden e, kaç fotoğraf çekeceğini, e, aralarının açıklığının, fokus açıklığının ne kadar olacağına kadar ayarlar yapıp deklanşöre bastığınız anda arka arkaya beş tane veya on tane siz hiçbir şey yapmadan fotoğrafı size hazırlıyor. Tabii ki siz bu çıkan fotoğrafları da şu an ekranda gördüğünüz örneklerde olduğu gibi Photoshop'a alıp Photoshop üzerinde align edip birbirinin üst üste yerleştirip ve e, net alanlarını otomatik birleştirme yapmanız gerekiyor. Bu özellik de benim manzara fotoğrafçılığında çok kullandığım harika bir özellik. Evet, aynasızda D S L R'a göre neleri özlüyorsun diye sorarsanız aslında üç tane şey var aklımda. Bir tanesi pil ömrü tabii ki. Çünkü D S L R'lar daha mekanik makineler oldukları için e, aynasızlar gibi e, böyle gücü çok harcayan elektronik vizörleri olan cihazlar olmadıkları için e, daha uzun pil ömürlerine sahip. Fakat D sekiz yüz ellide de hatırlıyorum, e, L C D'yi çok kullandığınız zaman aslında birbirine yaklaşıyor. Fakat tüm mirrorless kameralarda olduğu gibi pil ömrünü gerçekten özlüyorum. Bir diğer özlediğim konu da e, tabii ki küçük gövde olduğu zaman bazı alışık olduğumuz düğmelerin beyaz dengesine basıp hemen beyaz dengesini ayarlama gibi alışık olduğumuz şeylerin artık menünün içine girmesi. Ama bunu da e, herhalde bir altı yedi aydır kullanıyorum. Çoktan alıştım diyebilirim. E, bir diğer özellik de herkesin çok konuştuğu, nasıl böyle bir şey olur ya Rabbim diye böyle kıyametlerin koptuğu ikinci kart yuvasının olmaması. Biliyorsunuz Z altı ve Z yedi e, X Q D kartları kullanıyorlar. Ben D sekiz yüz ellide de kullanıyordum. Hatta bazen tek başına kullanıyordum. E, bir fotoğrafçı olarak özellikle ticari işlerimde ikinci bir kart yuvasının olması gerçekten benim için de önemli. E, bunun olmaması biraz beni korkutuyor. Fakat X Q D kartların olayı e, çok hızlı ve çok güvenilir olmaları. Bugüne kadar hiçbir şikayet yaşamadım diyebilirim. Ama keşke ikinci kart yuvası da olsaydı diyerek bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Z altı ve Z yediyi genel özellikleriyle inceledik. Önümüzdeki bölümlerde eğer sizlerden istekler gelirse menüdeki bazı ayarları veya teknik detaylara girebiliriz. Video konularında, e, neler yapıyoruz veya focus shift fotoğrafı dediğimiz ayarlarda, e, sahada nasıl kullanıyoruz, bunlara girebiliriz. E, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve uyarıları açmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.